Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii on bir ilimizi vuran deprem felaketi İskenderun'da etkiledi. Çok önemli bir ilçemiz, kuyumcu esnaflarımızın olduğu, ticaretin çok hareketli olduğu bir ilçemiz İskenderun. Tabii İskenderun'da kuyumcu esnaflarımız da bir yandan yaralarını sarmaya çalışıyorlar. Özellikle onlar için de yeni iş yerleri, ahşap iş yerleri dün itibariyle teslim ediliyor. Artık son gelişmelerin hepsini konuşacağız, değerlendireceğiz. İskenderun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Uğur Fırat yayın konuğumuz olacak. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Ee, bu imkanı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum size.
Hı hı. Başkanım tabii öncelikle çok geçmiş olsun demek istiyoruz.
Ee,
Hem de başınız sağ olsun, hem tüm hayatını kaybeden vatandaşlarımız için özellikle tabii sizlere de geçmiş olsun. Bir an önce inşallah yaralar sarılır. Son durumu da sormak istiyoruz başkanım.
evet Mustafa Bey, o akşamı hiç unutmam mümkün değil. O akşam yaşayanlardan bir abiniz olarak ben, ailem, çoluk çocuğum, hakikaten buna ben deprem demiyorum. Bu bir afattı. on bir ili vuran bir afat. Tabii bunun yanında ilçeleri var, köyleri var, kazaları var. Yani elli bin üzerinde şehidimiz var. Ben bunlara şehit diyorum. Allah rahmet eylesin. Kalanlar, yaralanana acı şifalar diliyorum. Yani İskenderun, Hatay, e, hakikaten Kahramanmaraş, yani bu yakın e, Nurdağ dediğimiz yer, Gaziantep'i bağlayan yer, İslahiye, bunlar yakın iller, e, il ve ilçelerimiz olduğu için oralarda e, bizden daha çok çok kötüler. İskenderun'da evet birçok bina yıkıldı, yıkılacak, hayat durma noktasına geldi ama yine de Allah beterinden korusun. Yani hakikaten e, Allah kimseye yaşatmasın. Buradaki vatandaşlarımızın bir kısmı konteynerde kalırken hala bir kısmı da çadır kentte kalıyor. Yani Mustafa Bey kolay bir şey değil. Yani hani bazı mesela çıkıp diyorlar işte şu yok bu yok. Kardeşim yok ama on bir il on bir il kolay değil Mustafa Bey. İlçemize gelirsek işte malumunuz iki buçuk üç aya yakın bir e, süre geçti. Zaten bir ayını kapattık yani şu artçı depremlerden dolayı. Daha sonra yavaş yavaş saat uygulamasına geçtik. Sizin de az önce buyurduğunuz gibi yani finans merkezinin en önemli bir noktasındayız. Yani kuyum sektörü gerçekten e, finans merkezinin can damarı. Çünkü sıcak paranın döndüğü hemen yer. Sağ olsun e, devletimiz, işte bölge milletvekillerimiz, e, iktidar olsun, muhalefet olsun, belediye başkanımız Hep el birliğiyle Yeni Kuyumcular Çarşısı'nın ağır hasar almasından dolayı yaklaşık orada yirmi yirmi yedi tane esnafım varken e, bunun bir kısmı yan e, çarşılara orada kiralık e, geçtiler. Bir kısmını az önce buyurduğunuz gibi Kırşehir Valimizin e, önderliğinde e, vekilen gelmişti buraya. Onu öğrendiğinde sağ olsun e, gene e, vekilen gelen bir kaymakamımız var. Onun önderliğinde işte milletvekilimiz, bölge milletvekili Abdülkadir Bey'in e, önderliğinde, belediye başkanımızın önderliğinde bize yakın, çarşımıza yakın, eskiden orası e, emniyet binasıydı. Yani oranın yeri emniyet teşkilatına ait. Tabii bu bazı izinler aldıktan sonra on iki tane esnafımızı dün Esra Hanım size fotoğraf da atacak. Çekilişini yaptık. Hak sahiplerine verdik. E, tabii ki e, süreç hakikaten zor bir süreç. Yani e, inanır mısınız? E, moral çok önemli. Eğer moraliniz yoksa hiçbir şey yapamıyorsunuz tabii. Yani vatandaş aynı kese, bizler aynı kese. Yani buna ben deprem demiyorum. Allah'ın bir afatı. Nasıl kabul ederseniz edin. Ama inşallah bundan sonra kendimize geliriz. Yavaş yavaş el birliğiyle İskenderun'u kalkındırırız. Çünkü İskenderun aynı zamanda yani Güneydoğu'nun bu bölgenin Antep, Maraş, Urfa, Gaziantep, Malatya, Mardin, Diyarbakır bu bölgenin sahil kenti olduğu için önemli bir limana sahip. Yani e, yanılmıyorsam, yanılmıyorsam Türkiye'de üçüncü büyük liman. E, liman çok önemli biliyorsunuz. Hatta bu liman da konteyner limanı yaptılar. Yani buraya gelen gemiler konteyner limanı olarak gelip gidiyorlar. Yük boşaltıyor, yük alıyorlar. Yani ticaret merkezi. Demir çeliğin bol olduğu bir yer. Yani İskenderun çok önemli bir merkez e, Mustafa Bey. Bu yüzden biz de e, yani ben hani esnafımın e, sadece kuyumcu değil Mustafa Bey. Bunun yanında benim iki yüz elliye yakın esnafım var. Fotoğrafçısı var, çiçekçisi var, saatçisi var, gözlükçüsü var. Onlara da on beş on altı tane az aşağıda yine yıkılan bir yer var. Büyük bir çarşı dediğimiz tabirimizden. Oraya yine devletimiz konteyner yapıyor. Kura çekiminde onları da kuraya sokacağız. Yani elimizden geldiği kadar esnafa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ha, gücümüzün yettiği kadar Mustafa Bey. Gücümüz nereye yeterse hep el birliğiyle milletvekilimizin, belediye başkanlığımızın önderliğinde. İnşallah e, güzel şeyler olacak İskenderun'a. Yani hakikaten e, zor bir süreç atlattık. Zor bir zamandan geçtik. Yani hani ne diyeyim, e, gittik geldik Türkçesi.
Evet. E başkanım tabii e, siz de söylediniz az önce e, kuyumcularımızın olduğu kaç çarşı vardı İskenderun'da? Herhalde bir tanesi hasarlı, e, yıkım kararı var galiba. Diğer çarşı, bir çarşı daha var herhalde aynı şekilde kuyumcularımızın olduğu. Yani çarşılardaki durum nedir başkanım? E, ikisi de e, hasarlı mı?
Mustafa Bey, e, İskenderun'da altı tane çarşı var. Yani kuyumcu çarşıları altı tane. Bir tanesi hasarlı, diğerlerinde pek fazla bir şey yok çok şükür. O da artık işte gelip AFAD'dan gelip kontrol edecekler. Eğer güçlendirme yapılacaksa güçlendirme yapılacak. Güçlendirme yapılmayacaksa artık neticesi neyse bekleyip göreceğiz. Yani çarşımızın bir tanesi. Daha doğrusu bizim odanın olduğu çarşı. Yani kuyumcu odasının olduğu çarşı. Şimdi ben odayı buraya taşıdım hani. Belki e, görüyorsunuz da bilmiyorum. Görünüyor mu oradan? Yani buraya taşıdım. O çarşıda işte biraz rahatsızlık var. Eğer güçlendirme yapılırsa güçlendirme yapılacak. E tabii güçlendirme de zaman istiyor. Yani en az bir sene, bir buçuk, iki sene istiyor. Yani uzun lafın kısası. Yani inşallah iyi şeyler olacak.
Yani şu an itibariyle e, ama e, özellikle kuyumcu esnaflarımız dükkanlarını açıyorlar. E, normal çalışıyorlar mı?
Evet, evet.
Kaç saat e, uygulaması devam ediyor mu başkanım? Yoksa normal mi? E, sabah açıp akşam mı kapatıyorlar?
Bir ay, bir ay öncesinde saat uygulaması yaptık. İşte günde üç saat, dört saat, beş saat, altı saat böyle açtık. Bu ayın e, geçen haftadan beri sabah dokuz, akşam altı kapanış. Normale döndük. Normal açıyoruz. Yani şimdi Mustafa Bey açmazsan olmaz. Niye olmaz? Vatandaşın ihtiyacı öyle. Evi taşıyacak, mesela bilmem ne yapacak, bunu ölecek, gelip elindeki işte üç beş kuruş bir şey varsa ya alıyor ya satıyor. Yani e, bizim ana arterimiz iki tane var burada. Biri Şehit Pamir Caddesi, biri Ulu Cami Caddesi. Biri giriş, biri geliş. Şimdi Şehit Pamir Caddesi İskenderun can damarı. Şehit Pamir Caddesi'nde de Mustafa Bey kuyumcuların olduğu yer. Mevki, yani mevki olarak, mıntıka olarak. E, biz esnaf, kuyumcu esnafı kapattığımız zaman bu çarşı ölüyor. Cadde ölüyor kardeşim. Yani açtığı zaman caddede bir canlılık yapıyor. Elimizden geldiği kadar çok şükür. Evet, e, bir e, esnafımızı, bir abimizi hanımıyla birlikte kaybettik. Allah rahmet eylesin. Sizin vasıtanızla onu da söyleyeyim. Yakın, yani esnaflarımızdan yakınları ölen var. Yani bacıda, kardeşi işte ne bileyim akrabalar ölenler oldu ama bizim esnaflarımızın içerisinden bir tane büyük yani e, bizden daha eski bir abimiz var. Allah rahmet eylesin. Eşi de birlikte göçük altında kaldı. Yani evet. Allah razı olsun Mustafa Bey. Bu ara sizlerin aracıyla başta Ankara Kuyumcu Odası Başkanı'na e, buraya tırla yardım gönderen oda başkanlarına sizlerin vasıtasıyla hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsun Ankara Kuyumcu Odası Başkanı e, bir tır dolusu eşya yolladı. Öbürleri de yolladı. Ben hepsine şahsım İskenderun halkı adına kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yani böyle zamanda birlik beraberlik çok önemli. Çünkü biz ahi evranın talebeleriyiz.
Yani e, hani diyor ya Ahi Evran, e, büyüdüğün zaman küçül diyor ya, o bakımdan sağ olsunlar, onur ettiler. Ama az ama çok herkes bir şeyler gönderdi. Allah hepsinden razı olsun. Sizlerin vasıtasıyla onlara da teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım. Bizler de teşekkür ediyoruz. Tabii ki sektörümüz söylediğiniz gibi önemli, e, özellikle yaraların sarılması için de önemli e, çabalar gösterdiler. E, bütün e, özellikle esnaflarımız bir anlamda e, tabii ki deprem bölgelerine yardımına koştular ellerinden geldiğince. E, başkanım tabii şimdi çevre illerde de söylediğiniz gibi mesela Antakya'da e, çok büyük tabii yıkım oldu. Kahramanmaraş'ta e, çok büyük yıkım oldu. Tabii oradaki kuyumcu esnaflarımız da E, olumsuz etkilendiler. Özellikle Kahramanmaraş üretim üssüydü. E, İskenderun'da üretim e, özellikle atölyeler, tabii bilezik yapan atölyeler e, özellikle e, bu kapsamda zarar, hasar gördü mü? Üretimle ilgili e, son durum nedir? Onu da sormak isterim.
Şimdi Mustafa Bey, İskenderun'da iki tane atölye var. Bilezik atölyesi. Ama biz tedariğin çoğunu Kahramanmaraş'tan. Ee, yani hemen hemen yüzde yetmişini, yüzde sekseni Kahramanmaraş'tan tedarik ediyor esnaf olarak. Bir kısmı Adana'dan geliyor. Bir kısmı Mersin'den geliyor ama çoğunluk Kahramanmaraş'tı. Ama işte orada da yıkılan bir çarşı, büyük bir çarşı var biliyorsunuz. Ya yeni yapmışlardı.
Altınşehir, evet.
Orada işte Altınşehir adı adıyla doğru söylüyorsunuz. Büyük hasar aldı. Sonra e, güçlendirme yapılacak diye duydum. Öyle duydum. Yani hakikaten e, sektör bu bölgede büyük bir zarar etti. Büyük bir yara aldı. Ha, bu yara zarar sarılır mı? Çok şükür saracağız. Hep el birlikte saracağız. Yani ürünün beş tanesini buluyorsan elli tanesini bulamıyorsun. on tanesini buluyorsan yüz tanesini bulamıyorsun. Çünkü adam yani yapacak mekan yok. Adamların çalışacak yer yok. Yani e, kuyumculuk sektörü biliyorsun e, ortada sağda solda da yani bu işi yapamazsın ki. Güvenli yer olmaları lazım. Onun da üstesinden inşallah e, bir an önce geliriz. Mustafa Bey'le de konuşuyoruz. E, Kuyumcular Odası Başkanımız. İnşallah o çarşıyı da yavaş yavaş yapmaya başladılar zaten. Güçlendirmeye başladılar. Düzelecek. Yine söylüyorum. Bu Allah'tan gelen bir şey. Ben buna deprem demiyorum. Kesinlikle deprem değil. Bu afattı. Çünkü deprem yani belirli on tane on beş tane bir yeri yıkar gelecek ama koca Hatay'ı yerden bir etti. İskenderun'u aynı şekilde. Kahramanmaraş her gün hala sallanıyor. Her gün. Yani e, Gaziantep'i arada bir. Bugün mesela Adana'yı yine salladı. Az önce dört nokta dört. Yani işte bu fay hatlarının e, kırılmasından dolayı oluyor bunlar. E, bu da inşallah yani sona erecek. Allah Allah'ın dediği olur yani. Başka bir çaremiz yok. İnşallah düzelecek.
İnşallah başkanım. Başkanım son olarak da tabii şeyi sormak istiyorum. Şimdi e, siz de söylediniz, yavaş yavaş yaralar sarılmaya çalışılıyor. Özellikle tabii hem kuyumcu esnaflarımız açısından hem İskenderun açısından yaraların sarılması için neler yapılması lazım? Ne gibi bir e, çağrınız olacak özellikle?
Şimdi Mustafa Bey, e, şurada e, İskenderun'un e, tekrar ayağa kalkabilmesi için e, hasarlı, çok hasarlı binaların yıkılması lazım. Onu da işte e, devletin e, birimleri e, ihaleye verdiler. Yani bu en az bir sene iki sene sürer bu yıkılmalar. Az değil ya Mustafa Bey, dört binin üzerinde, dün belediye başkanıyla konuştum. dört binin üzerinde yıkılacak daha bina var. Yıkılanların dışında. E şimdi mesela atıyorum sen evin burada, evin yanı yıkılacak, orada kalamıyorsun. Ve evin burada karşı yıkılacak, orada kalamıyorsun. Yani insanların psikolojisi de bozuluyor. Bu hemen birden olacak bir şey değil. Gerçekten Mustafa Bey görsen yani hayret dersin. Yani bu kadar kısa zamanda ayağa kalkmamız bu Allah'ın takdiri. Allah takdir etti, yine ayağa kalktı. Çok şükür. Yani daha kötüsü olabilirdi. E burada devletimizden Allah razı olsun. Milletvekilimiz olsun, yine söylüyorum. İktidar milletvekilimizden Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan aynı keza. Yani siyasi partilerimizin bütün birimlerinden iktidar olsun, muhalefet olsun, hepsi net, neticede e, hani e, çam sakızı çoğuna diye elinden taşın altına hepsi koydu. Koymak zorundayız. Başka hatta yok. Başka İskenderun yok ki. Neticede bu ülkenin vatandaşıyız. Türkiye Cumhuriyeti'nin bireyleriyiz. Aynen demin de söyledim. Bizim sektörümüz, yanlış anlamayın, öbür sektörü küçümsediğinden değil, haşa öyle bir şey demem. Sektörümüz bankadan daha çok çalışan bir sektör. Yani sıcak paranın döndüğü bir yer. Yani diyorum ya işte altıdan sonra mesela bu caddede ölüyor. Çünkü çalışan cadde burası. Yani bütün ağırlık Şehit Pamir Caddesi'nde. Kuyumcu sektörü yaklaşık yüz on tane kuyumcu var. altı tane çarşımız var. altı tane kuyumcu çarşısı var yani. E o yüzden hep birlikte el birliğiyle, yani her şey devletten de beklemeyeceksin Mustafa. Biraz da bizler gayret edeceğiz. Yani işte mesela gittik oranın sağ olsun on iki tane e, güzel bir yer yaptılar. E arkadaşlarımız yavaş yavaş elektriğini, şunu bunu yapıp sağını solunu güvenliğini falan yapıp yavaş yavaş geçecekler. Yani bu da bir ayı sürer. İnşallah geçtikten sonra oradan sizden yayın yapacağım. Oradaki arkadaşlardan o size imkanı vereceğim ben. Oradan e, oturacağız. Oradaki esnafı toplayacağım. Size yayın yaptıracağım. Röportaj yaptıracağım inşallah.
İnşallah inşallah başkanım. Ee, söylediğiniz gibi bir an önce tabii yaraların sarılması bizim de temennimiz. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok geçmiş olsun tekrardan bir kez daha. Ee, ama zaman ayırdınız. Zor zamanlarda vakit ayırdınız. Bize son bilgileri paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha.
Estağfurullah. Ben e, sizden tekrar özür diliyorum. Yanlış anlamayın. Yani hakikaten e, bir türlü e, şey yapamadık.
Estağfurullah başkanım.
Nezdinizde sizin ekip arkadaşlarınızın, e, çalışanların hepinizin e, gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Çok sağ olun başkanım. Söylediğimiz gibi tabii özellikle İskenderun'da depremde büyük felakette ağır hasar alan ilçelerden bir tanesiydi ve tabii orada da yaralar sarılmaya çalışılıyor. Kuyumcu esnaflarımız ve tabii İskenderunlu e, hemşerilerimiz, vatandaşlarımız da yaralarını sarmaya çalışıyor.
Son durumu aldık. İskenderun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Uğur Fırat bizle paylaştı son durumu. Bir kez daha kendisine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.